Teolojik Eksen kanalından herkese merhabalar. Bugün Üniversite Mahalle Muhtarı Esra Polat ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Esra Hanım.
Hoş bulduk Arife Hanımcığım.
Esra Hanım, ara bir seçimle muhtar seçildiniz üniversite mahallesine.
Evet.
Ee, bu süreçte neler yaşadığınızı, muhtarlığı neden düşündüğünüzü, ne tür projeler ger- gerçekleştirdiğiniz projeleriniz de varmış öncesinde.
Evet.
Ne tür projeler gerçekleştirdiğiniz, gerçekleştirdiğinizi ve yeni projeleriniz hakkında bize kısaca bilgi verir misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Öncelikle size teşekkür ediyorum. Elinize yüreğinize sağlık. Ee, Teolojik Eksen izleyenleri, e, izleyicilerine de buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ee, şöyle, e, benim bu muhtarlık fikri iki bin on dört yılında e, seçmen olarak gittiğim okulda hangi muhtar adayına oy vereyim? E, çünkü o zaman herhangi bir muhtar gelip kapımızı açmadı. Ben bunu yapacağım, benim projem bu diyen olmadı. Seçimimizi, işte oyumuzu kullanırken dedim ki yani muhtar e, kimse bakayım kağıtlara, ismi güzel olana verecektim yani. Ama bir tane muhtar adayı vardı. E, mecburen onu biz zarfa koyduk. Oradan çıkınca ben eşime dedim ki ya kime oy verdi acaba, ben mi göremedim düşüncesiyle. Dedi ki vallahi bir kişiydi, ben de ona verdim. Ay evet dedim. Evet gerçekten bir kişiydi. Okula doğru döndüm. Ay dedim ben neden dedim muhtar adayı olmadım. Eşim o arada şey dedi, tamam dedi, öbür seçim hadi falan dedi. Tuttu beni. Malatya Anadolu Lisesi'nin merdivenlerinden indik ama hala ben okula bakıyorum. Ama eşim de sanki gidip muhtar olacakmışım gibi beni çekip götürmeye çalışıyor. Daha sonra biz bir şehir değişikliği yaptık. Üç buçuk yıl kadar başka bir şehre gittik. Ee, oradan dönerken eşime dedim ki ben Malatya'ya gittiğimde ben aday olacağım. Ben destekle. O da sen zaten kafaya koydun. Yolun Allah açık etsin, destek olurum ama hiç sahaya inmem demişti. O anlaşmayla geldik. otuz bir Mart seçimleri iki bin on dokuz otuz bir Mart seçimlerinde aday oldum. O zaman biz Bulgurlu Mahallesi'ydik. Bulgurlu Mahallesi daha sonra e, seçime sekiz gün kala ayrıldı. E, yani ayrılınca e, Yüksek Seçim Kurulu iki ay içerisinde, altmış gün içerisinde size yeniden seçim yapacak dedi. Sonra Y S K tekrar bir e, karar aldı. iki bin on sekizde ayrılanların iki bin on dokuz, iki bin on dokuz yılında ayrılanların da ayrılan mahallelerinde iki bin yirmi Mart ayında yapılmasına karar verdi. Tabii biz o süreç içerisinde oldu, olacak, olmadı, olacak mı, böyle o, o telaş, o kargaşanın içerisinde projelerimiz vardı Arife Hanımcığım. Ee, hani bir şeyi taçlandırmanın ya da bir şeyin adının olması ya da bir koltuğun olmasına se-, neden yok. Yani insan hizmet etmek istedikten sonra orada projelerimiz vardı. İki projemizi hayata geçirdik. Biri e, İnönü Üniversitesi'nin akademisyen eşleri e, ve çevre köydeki halk olarak, e, hanımlar olarak mefruşat kursumuzu açtık. E, Halk eğitimli üniversiteyi paydaş ederekten. E, onlar için güzel bir etkinlik oldu. Paylaşımların çoğaldığı, e, sohbetlerin, muhabbetlerin çoğaldığı, artı geri dönüşümün çoğaldığı. Çünkü insanların sandığındaki eski e, saklanan e, bütün hatıralar ortaya yeni olarak çıktı. Yeniyle eskiyi biz bir araya getirmiş olduk. İkinci projemiz de şu oldu o dönem zarfı içerisinde seçimlere yaklaşırken de Malatya Belediye Başkanı Vahap Küçük Bey'in katkılarıyla e, geçmişten günümüze ışık tutan Genç Eller adı altında bir proje başlattım. E, ama bu projeye de maddi anlamda destek lazımdı. Çünkü kızlarımız olacaktı. E, bu materyalleri alma konusunda maddi anlamda e, nereye kadar çocuklar gidebilirler? Sonuçta öğrenciler. Sağ olsun Vahap Bey de bize destek oldu. E, Malatya Kız Yurdu'yla e, Hafize Özel Kız Yurdu'nu ortak ederekten onların atölyesinde de e, bu projemizi başlattık. Projemizin amacı da burada hani kızlarımıza diploma veriyoruz, gönderiyoruz. E, eğitim anlamında ama sonuçta geleceğimiz olan bu genç kızlar e, yarın bir gün evlatlarımızın annesi, işte bir evin hanımı, eli iğne tutsun, unutulmaya yüz tutmuş sanatlar ortaya çıksın. Geleceğimiz ve e, çocuklarımızın adına bir güzel proje oldu. Katkı, katılım çok güzel oldu. Buradan Vahap Bey'e, Vahap Bey'in ekibine, e, ondan sonra rektör hocama, e, ondan sonra tüm yetkililere, belediye başkanlarıma yine aynı şekilde verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. E, bir Mart'ta, yani bu pazardı bizim seçimimiz. bir Mart'ta da e, muhtarlığı kazandık ekibimle beraber. Biz ekip olarak yola çıktık. Ben ekip ruhuna, ekip, ekiple hareket etmeye çok inanıyorum. Öyle de bir ruhum var zaten. E, ekiple beraber biz yola çıktık. E, bir Mart'ta da çok güzel zaferle sonuçlandı. İnşallah bundan sonraki süreçte de geri kalan projelerimizi e, yapacağız. E, seçmenlerime, dost, gönül dostlarıma, benimle birlikte bu yolda yürüyen e, tüm e, ekibime teşekkür ediyorum.
Biz de e, kanalımıza bu röportajı verdiği için Esra Hanım'a teşekkür ediyoruz ve hayata geçirmeyi planladığınız projelerinizi inşallah geçirebilirsiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu süreçte e, inşallah her şey umduğunuz gibi olur.
İnşallah umarım. Şöyle, e, kuvvet birlikten doğar. Biz eğer birlikte olabilirsek, el ele, gönül gönüle olabilirsek, e, aynı kulvarda yürü, yürüyebilirsek eğer, e, bir şeyler ortaya çıkabilir, bir şeyleri değiştirebiliriz.
Kesinlikle.
Güzellik adına, insanlık adına e, bunları başarabiliriz. Ben bu ruhu seviyorum. E, bu ruhla da herhalde ölünceye kadar devam edeceğimi düşünüyorum. Ben bir de şuna inanıyorum. Ben bugün eğer bir genç kızımızın, bir genç evladımızın, bir çocuğun eğer elinden tutup e, biraz gönlüne dokunabilirsem, yarın bir günde benim evlatlarım karşısına Allah iyi insanlar çıkartacaktır diye düşünüyorum. Bu bir karşılıklı etkileşim ve iletişimdir. Rabbim de bunu inşallah nasip edecektir. Bir iyi başka iyiyi, başka iyiyi çok iyiyi getirir. İnşallah hep iyilerle beraber oluruz. Hep güzellikler ortaya koyarız. Hem dünyamız için hem ahiretimiz için.
Ee, ben e, şunu da sorayım. Hemen arkamızda bulunan dikiş kursumuz var.
Evet.
Üniversitemizde bulunan sizin projenizde gerçekleşmiş, hayata geçmiş bir proje.
Evet. Evet.
Orada da birçok kadınımız hem e, bir iş uğraş içerisinde hem de bir geri dönüşüm sağlıyorsunuz bu şekilde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunun gibi projeler e, düşünüyor musunuz? E, kadınların ilgi alanına giren projeleriniz var mı?
Tabii ki, tabii ki.
Hayata geçmeyi planladığınız?
Şimdi, e, şöyle, ben uzun yıllardır şeyde oturuyorum, e, lojmanlarda ikametgah ediyorum, bu civarda oturuyorum. E, bura merkezi on on beş kilometre uzaklıkta, e, ama, e, hem yakın hem uzak.
Evet.
Yani, e, bir kurs alanı, bir, bir şeye katılayım, hani bir etkinlik olsun, bir şeyler öğreneyim diyen kadın buradan, e, bir günü tümden, e, öldürmesi lazım. Yani işte bir, bir saatte gidecek, bir buçuk saatte gelecek, tekrar aynı şey, gidiş gelişi, işte çarşısı, pazarı, işte bulunduğu kurs merkezi falan derken çok daha yorucuydu. E, ne yapabiliriz? Hani bu hanımları bir araya biz nasıl getirebiliriz? Çünkü hanımlar bir araya geldikçe olaylar da değişiyor. E, yeni yeni güzellikler ortaya çıkıyor. O güzellikleri biz hani nasıl yaşayabiliriz deyince, e, Halk Eğitim, Halk Eğitim Kurs Merkezi'ni buraya getirmekti. E, akademisyen eşleri olsun, çevre köylerden, e, katılan, işte Çamurlu olsun, Bulgurlu olsun, e, fırıncılar, fırıncılardan olsun hanımlarımız katıldı. TOKİ var bizim burada, TOKİ'den hanımlar katıldı.
Hı hı.
E, üniversitedeki akademisyen eşleri, çalışanların eşleri, e, ve diğer hanımlar bir arada çok güzel, e, şeyler ortaya çıkarttı. Yani geri dönüşüm dediniz, çok doğru söylediniz. Çünkü sandıkta kalan, eskiyen, işte anneanne hatırası, yadigarı diye, e, sandıkta saklananlar yeniden ortaya çıktı o hatıralarla beraber. Günümüze uyarlandı.
Evet, gezdik, gördük. Çok güzel görünüyordu.
Evet, yani o, o eskiler diyeyim, hani o yad edilmişler, edilmişlikler çıktı ve, e, bugünün yenisiyle bütünleşti.
Evet.
E, bir kez daha bir hatıra oldu herhalde diye düşünüyorum. E, hem de bir geri dönüşüm oldu.
Kesinlikle.
Bir, e, vakit geçirme, bir etkinlik, e, bir şeyler paylaşabilme adına çok güzel oldu. E, kız öğrencilerimiz, İnönü Üniversitesi'nde okuyan kız öğrencilerimiz için de projelerimiz var. E, şu anda halen devam ediyor. Geçmişten günümüze ışık tutan Genç Eller adı altında. Amacımız kızlarımızın ellerini iğne tutması, unutulmaya yüz tutmuş olan, e, sanatların ortaya çıkması, biraz daha kendi benliğimize dönmek anlam-, a-, anlamında güzel bir etkinlik oldu.
Hı hı. Evet.
E, semt pazarı yani, e, diye bir, e, şeyimiz var, projemiz var. Hani dersiniz ki evet, semt pazarı her mahallede olması gereken bir unsur. Evet unsur, şu an biz ondan noksanız, yani eksiyiz, inşallah bunu tamamlayacağız ama organik semt pazarı alt, adı altında çevre köydeki kadınları sahaya çekmek amacımız. Neden diyeceksiniz? Hani Kayseri'den sonra, belki Ankara'dan sonra gittiğiniz zaman sahada hep kadınlar var. Yani kadın, e, kendi bahçesinde üretiyor, ürettiğini getiriyor, sahasında satıyor. E, hem para kazanıyor, Hem daha bilinçleniyor bir tık da olsa diye düşünüyorum. Belki yanlış düşünüyorum ama hani böyle, böyle bir fikir, fikrim var. Biz Malatya'dayız. Ee, biraz daha doğuya doğru gittiğinizde kadını çok sahada göremiyorsunuz bu anlamda. Evet, yani normal e, sosyal çalışma alanında kadınlarımız var. Yani onlara uygulanan mobbingden falan da hiç bahsetmiyorum. Yani elinin hamuruyla karışma erkeğin işine. E, çünkü öyle yetişmiş. E, her ne kadar akademisyen de olsa, ne kadar çok okumuş da olsa böyle bir fikirle zikirle büyüyen bir e, şey var. Bir kafa e, şeyi var diyeyim. Nasıl? Bir zihniyet var. E, bu zihniyetle de inşallah biz ufak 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 e, yeneceğiz. Daha güzel zihniyetlerle inşallah devam edeceğiz geleceğimiz adına. Dediğim gibi orada eğer e, Malatya ve daha sonrası, yani Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki kadınlarımızı eğer sahaya alabilirsek, e, kendi ürettiğini sahada e, satabilirse, paylaşabilirse, e, her şey para değil ama artık günümüzde her şey parada, e, fermentasyon gübre işi olabilir. Yani e, bugün sahaya çıktı, para kazandı, yarın fermentasyon gübre işiyle kendi toprağını daha etkin kullanabilir. Daha çok para kazanabilir. E, daha çok iş olanağı, istihdam anlamında da daha çok e, iş olanağı olabilir e, diye böyle bir projemiz de var. E, bunun için de e, yine sahadayız. Saha çalışmalarımıza da devam edeceğiz inşallah.
Evet, gerçekten çok güzel, faydalı projeleriniz var. Biz de mahalle sakinleri ve e, kadınlar adına size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
E, umarım bu projenizi hayata geçirebilirsiniz ki o azim var, geçirirsiniz de inşallah.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Elinize yüreğinize sağlık.